Merhaba sevgili Trakya Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi karış karış dolaşarak sektörlerin nabzını tutup sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımıza Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesinden sesleniyoruz. Kısa zamanda sektöründe lider olmuş Aksel Tarım Hidroponik Sera'nın konuğuyuz. Yanımızda firma sahiplerimiz Sayın Evren Karabulut ve Buse Karabulut bulunmakta. Bakalım bize sektörlere ve sundukları hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracaklar. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizden başlamak istiyorum Evren Bey. Aksel Tarım Hidroponik Sera kimdir? Ne zamandır bu sektördeyiz? Nasıl atıldık ve nasıl başladı buranın hikayesi?
Şimdi şöyle başladı. Ben kendim yaklaşık 10 yıldır çiftçilikle uğraşıyorum zaten. O mesleği faal olarak devam ettiriyordum. Alanımızda böyle bir sektörde bir boşluk vardı. Eşimle beraber biz bunu boşluğu tamamlayalım diye 550 metrekare alanda bir hizmete başladık. Şu an için çok ciddi bir başarıya da ulaştık. Hiçbir sorun yaşamadan şu an devam ettiriyoruz eşimin en büyük yardımıyla ve desteğiyle.
Harika. Zaten bayanların elinin olduğu yer mutlaka güzelleşir. Size dönmek istiyorum Buse Hanımcığım. Burada üretim kapasitemizde neler var? Bize biraz buradan bahseder misiniz?
Biz aslında ilk başta marulla başladık, kıvırcıkla başladık. Fakat bu tarz bir serada, böyle bir sistemde yaprağını yiyebildiğiniz bütün ürünleri yetiştirebilirsiniz. Bizim şu anda seramızda marul haricinde roka, maydanoz ve dereotu bulunuyor. Tabii bunu çeşitlendirebilirsiniz de. Tere vesaire gibi diğer yaprağı yenilebilen ürünler de üretmeye başlayabilirsiniz. Şimdilik bunlarla başladık. Tabii ilerleyen zamanlarda bunları daha fazla çeşitlendirmeyi düşünüyoruz.
Harika. Pekala buranın kapasitesi nedir ve bu ürünleri nerelere kadar ulaştırabiliyoruz?
Valla buranın kapasitesi şu anda seramız 550 metrekare. Bizim şu anda seramızda 3000-4000 civarı bir marul var. Nerelere ulaştırabiliyoruz kısmında insanlar buradan gelip kendileri görerek perakende de satın almak istiyorlar. Eşim pazarlara gidip toptan kendisi de satış yapıyor. Ya da anlaştığımız bazı pazarcılar var. Onlara o şekilde satış yapabiliyoruz. Marketler, manavlar, aslında satış konusunda pek sıkıntı yaşamıyoruz diyebilirim. Çünkü çok fazla talep var ürüne. Hem kendimiz hem gelenlere bu şekilde satış yapıyoruz.
Süper. Size dönmek istiyorum tekrardan Evren Bey. Sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Şimdi şöyle, şimdi kendinize yakın kadrajdan aldığınız zaman da bizim ürünlerimizin yani karşılarda belli ediyor kendini zaten. Bunların üzerinde herhangi bir kimyasal bir ilaç yok. Kesinlikle kullanmıyoruz. Vermiş olduğumuz A ve B besinleriyle büyüyor zaten. Yani bizde organiklik bizi bence en ön piyasaya çıkarıyor şu anda. Rakiplerimizden de ayıran odur bence.
Bunun yanı sıra tabii ki organik olup sofralarda bu lezzeti tatmamız ve tabii ki de doğal olarak bunları yememiz çok daha artı sizin için. Pekala. Tekrar size döneceğim Buse Hanımcığım. Bulunduğunuz sektör bir gıda sektörü aslında. Geniş kapsamlı bir sektör. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Yani sektörde karşılaştığımız sıkıntılar derken tabii ki de ilk girdiğimiz zaman satış konusunda hepimizin, herkeste olduğu gibi bizim de tedirginliklerimiz, şüphelerimiz vardı ama çok şükür ki satış konusunda bir problem yaşamadık. Onun dışında insanlar bu ürünü tükettikten sonra gelen tepkiler de çok iyiydi. Hani insanlarla, hedef kitleyle ilgili de bir problem yaşamadık. Açıkçası söylemek gerekirse gerçekten bir problem yaşamadık diyebilirim. Yani hani sektöre bence gayet uyum sağladığımızı düşünüyorum ben. Şimdilik bu şekilde de ilerliyoruz. İnşallah daha da iyi yerlere geliriz.
Sektörün ana sıkıntılarından iki tanesi bir girdi çıktı maliyetlerinin yüksek olması, bir de kalifiye eleman. Bu da sizi sektör olarak etkiliyor mu?
Şöyle, yani bizim şu anda burada yaptığımız işin maliyeti gerçekten düşük. Sonuçta burada sudan çok ciddi tasarruf ediliyor. Onun dışında herhangi bir kimyasal madde kullanılmadığı için, pestisit kullanmadığımız için hem ürünler sağlıklı oluyor hem de bunların da ekstra bir maliyeti oluyor. İşçi gücü de yani eşim olmadığı zaman bile ben tek başıma burada idare edebiliyorum. İşçi gücü olarak da çok az aslına bakarsanız. Tabii ki bu işleyiş büyüdükten sonra bir sera değil, iki sera, üç, dört sera olduktan sonra tabii ki bir iş gücü isteyecek ama yine de çok fazla böyle insan gücüne ihtiyaç duyulacak bir iş değil. Onun haricinde çevreye çok fazla faydaları var. Dediğim gibi su tüketimi, elektrik tüketimi aşırı derecede az. Yani bence herkes geleneksel çiftçiliği bırakıp bu şekilde yeni nesil çiftçiliğe yönelmeli diye düşünüyorum.
Harika. Tekrar size döneceğim Evren Bey. Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz? Aksel Tarım, Hidroponik Sera olarak.
Ya hedefimiz her zaman tabii ki büyümek. Bu organik ürünlerimizi bütün Trakya'ya yaymak diyeyim. Yani inşallah bunun gibi çarpı 10 katı olmak eşimin de benim de en büyük hayalimiz. Yani inşallah orada olacağız.
İnşallah emin adımlarla kısa zamanda çok iyi bir yol kat etmişsiniz zaten. Sektörünüzde lider haline gelmişsiniz. Daha da iyi yerlerde görürüz sizi. Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve en önemlisi Tekirdağ Kapaklı halkına vermek istediğiniz mesajlarınızı sıradan almak istiyorum. İlk önce sizden alalım Buse Hanımcığım. Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize ve Tekirdağ Kapaklı halkına vermek istediğiniz mesajlarınızı sıradan alabilir miyim?
Ya öncelikle benim halkımıza söylemek istediğim şey şu: geleneksel çiftçilik yapmış bir nesil olarak insanlar böyle yeni nesil çiftçiliklere çok sıcak bakmıyorlar. Ama bir genç olarak, genç nesil olarak ve bu işi yapan biri olarak şunu söylemek istiyorum. Bu sağlıklı olan, çevreye en az zarar veren, birazcık yeni nesile ayak uydurmasını istiyorum herkesin. Yani rica ediyorum.
Sizden de alalım.
Biz sabah 9 ile akşam 5 arasında buradayız. Buradaki yakın halkımızın hepsini buraya misafir olarak çağırıp kendilerini de burada görüp ne şekilde büyütüyoruz, ilaç kullanıyoruz mu kullanmıyoruz mu gelip görmelerini rica ediyoruz. Hem buradan kendileri dalından koparıp alıp gitmesi çok daha farklı olur.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için her ikinize de çok çok teşekkür ediyorum. Aksel Tarım Hidroponik Sera olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Evet sevgili Trakya Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesinden seslendik. Aksel Tarım Hidroponik Sera'nın konuğuyduk. Kaliteli ve güvenilir bir hizmet almak istiyorsanız, bu lezzetleri tatmak isteyen, sofralarında görmek isteyen herkesi bir kez de olsun buraya bekliyoruz. Ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.